Şimdi Sapanca'ya gidiyoruz geleneksel. Bunu da bir vlog haline getirelim dedik. Yani de YouTube'a böylelikle bir video atalım. Cıncık. Çıkış yapıyoruz.
Aman tanrım.
Şimal'in kaybettiği anahtar.
Ne haber Selam?
İyi bacım da var, senden ne haber?
Selam.
İyi uyandığım için çok
Selamun aleyküm de kardeşim.
Hi guys, welcome to my YouTube channel.
Bu sefer atacağım. Bilmem kaçıncı atacağım deyişimiz ama atacağım. Şimdi yola çıktık.
kaydı.
Şunları bırakayım da Şimal.
Benim de bunu 8 yılda bininci söyleyeyim.
Psikopat mı görmek istiyorsun?
Şimal değişmedi 5 yılda. Biz niye tekrardan video çekmeye başladık?
Ne bileyim abi.
Çünkü keyifli oluyor, anı olarak kalıyor, güzel oluyor, gülüyoruz, çok eğleniyoruz. Bir de sürekli geziyoruz.
Evet. Evet. Bir sonraki açılışta görüşürüz. <laughs> Ankara'nın vahşi soğuklarına karşı korunmam güneş var gibi gözüküyor şu an ama bayağı soğuk yani. Şimdi bir kahve alalım dedik yolculuk öncesi. Bir kahve patlatıp yolumuza devam edeceğiz. Ahmet'im benim dedem de basketçiydi.
Vay be.
Ahmet'imle gelmişken cumamızı atlamayalım dedik. Biraz cumanız mübarek olsun. Evet, çay.
Demlik poşet alalım.
Ya
Şimdi geldik. Şimal'e evlenme teklifi etmeden önce şu ikisini tutmuştuk biz. Burada da evlenme teklifi etmiştik.
evlenmek.
Bizim mekan burası arkadaşlar. Size şöyle de göstereyim. 2 gün boyunca zaten kesitler paylaşacağım ben. Evin içini falan da gösteririm size. Birazcık da evi göstereyim şöyle. Burası kış bahçesi olarak söylediğim yer. Yerden ısıtmalı.
Buranın en sevdiğim şey çamaşır sularını gördüm ya, nasıl içim rahat. Her yer çamaşır.
Evet arkadaşlar, diğer iki misafirimiz de geldi. Abi hoş geldiniz. Onlar YouTube videosundan haberi yok tabi.
YouTube'a mı çekiyorsun?
Evet, vlog çekiyorum şu anda.
Ya.
İloş, Berko. Onlar da yeni giriş yaptılar. Berko. Nasıldı yolculuk?
Gayet keyifliydi, gayet güzeldi.
Kocam artistik bir atlayış bekliyorum senden. Ama üşüyeceksin hadi. Oo, kafanı çarpma. Allah'ım bu çocuk beni öldürecek ya.
Selamünaleyküm. Kaybedeceğim ben sana. Çok iyi. <laughs> Vay vay.
Ahmet öyle bir yakmış ki sobayı arkadaşlar. Şu an var ya, buranın sıcağı bütün evi şu anda hapsetmiş durumda. Herkes yanıyor. Şefim eline sağlık.
Afiyet olsun canım.
Evet, güncel.
5 kişiyiz.
Tamam.
Şu an çok mimiklerim çıkıyor mu? Yok. Soda içip hayata dönmeye çalışıyoruz. Kimse şu anda nefes alamıyor.
Hop. Sürprizi kaç.
A few moments later.
Ay. Ben hiçbir şey yapmadım.
İki parmağını tutup burnuma taktı.
Sen nane yemedin mi?
Aha! Aha! Acıdı, acıdı, acıdı.
Günaydın.
Günaydın kahvem.
Böyle bir şey almış.
Bu da İlaç ve Berk'in kahvesi.
Bu da Berk'in ta
Kahve yapmış.
Herkesin.
kendisi.
İhtiyacım kadar.
Biz ikinci kez gidiyoruz. Ne düşünüyorsun?
Bir de su almayı unutmuşuz.
Bir de su almayı unutmuşuz. Suyu söylemediler. Alışveriş yaptığımız yerde burası. Abilerimiz yardımcı oldu sağ olsunlar. Evet, kahvaltı sofrası hazır.
Çok güzel bir yöntem biliyorum.
Ne olmuş yani?
Ne oldu?
Tamam. Sen kenara çekil. Berk Demirel. Midem cof cof ediyor ya. Ayağım dondu. Versene kamerayı. Versene. Bugün havuzda o kadar çok top oynadık ki. Tabii hepsini videoya çekemedik ama acayip yorulduk. Burada şöyle bir düzen yaptık. Buranın sıcağıyla dışarıda oturabileceğiz. Cadde üzerinden bir tane dayıdan odun çıra falan almıştık. Hem sobayı yakalım hem mangal yakalım diye. Hiç kontrol etmedik. Yavşak bize yaş odun <laughs> vermiş. Arkadaşlar söndü yine. Farklı bir taktik deniyoruz. Ya hak. Sonunda başardık. Yaparız dedik mi yaparız. Yakarız dedik mi yakarız.
Ben sana ne yaptım?
Değil mi? Hadi. Herkes yine tek sıra halinde geçiş yapsın. Bak sırayı bozma, kaynatma. Kavga mı var? Aa! Niye dışlıyorsunuz lan onu?
Tatil bitti.
Sapanca vlogumuz buraya kadardı. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Görüşürüz.